Sanki her tarafta var bir düğün.
Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan.
Hep neşeyle.
Nasıl sevilmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusu, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte han, bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şan, şeref. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan, bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletime en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
23 Nisan, bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya çocukların sesiyle. Olsun bayram hediye dünyada her çocuğa.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedeni açıklaması çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Bugün 23 Nisan. Nasıl sevmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Silahlar can yoldaşım, toplar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın Türkiye'm.
23 Nisan bayram mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan.
Ata yaşar kalplerde, her saniye, her zaman. Var mıdır tarihlerde ondan üstün kahraman? Yurdumuzdan düşmanı savaşarak attı. O adı tuttu cihanı. Kalbimizde yatan o. Yurda büyük şan olmuş, unutulmaz yiğit Türk. Milli bir destan olmuş, en büyük Türk Atatürk.
23 Nisan kutlu olsun bizlere, Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün 23 Nisan. Yılda bir kere gelir, bizlere neşe verir, yüzleri gülümsetir. Bugün 23 Nisan, biricik atamızdan hepimize armağan. Çocuklar sevgiyle koruyalım el ele.
Şu 23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadımı. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
23 Nisan, nasıl sevmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanları yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu
Yaşasın, yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan, yaşa.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyulur halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan günü bayram yapan çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Asaletine dünya hayran, Türklüğü yücelten komutan, adaletine boyun eğer düşman, tarihi yeniden yazan kahraman, ülkesine hayatını adayan, reform yenilikleri yapan, kahraman lider atam.
Al bayrağım. Ezelden verilmiş bir söz bu ahit. Kalırsam gaziyim, ölürsem şehit. Vatan bayrak için Allah yolunda canlarını verdi nice alp yiğit. Al bayrağım. Rengin şehitler kanı, hilalin, yıldızın İslam nişanı. Dalgalan yeter ki hep gökyüzünde, düşmana yar etmem asla vatanı. Atadan yadigar bize bu vatan, bırakmam ellere, bırakmam bir an. Biz ölsek de al bayrak düşmesin yere, uğruna fedadır daima bu can. Türk oğlu Türk'üm ben, bilmem esaret. Gücüm imandandır, bundan ibaret. İslam'ın sancağı al bayrağımdır, küffar hedefimdir, davam ahiret. 1000 yıldır bu sancak benim elimde, tevhid cümleleri zikir dilimde. Kalbimde imanım, yüzüme nurdur, belirir izleri her bir halimde. Hamdiyim, neslime kördüğüm bağım, Anadolu benim yurdum, otağım. Bize şehitlerden iki emanet, bir bu vatan, bir de sen al bayrağım.
23 Nisan nasıl sevilmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusu, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın 23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
23 Nisan, sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
23 Nisan, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Ey gül yüzlü çocuklar, gülün, koşun ileri. Hayatta durak yoktur, ya ileri ya geri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız.
23 Nisan, şu 23 Nisan ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok seviyorum. Neden diyorsanız kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş ona adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen 23 Nisan, yayıldı bak önümüz. Atatürk bize verdi, kutlayın, koruyun dedi. Yurduma değen eli yiğitçe yere serdi. Yüreğindeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le atağa, bayrak salla dünyaya. Özgürce yaşamak hakkın gelen 23 Nisan'da.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte aşk. Bundan önemli gün olmaz. Bugün ne güzel şeref şart. Bugün 23 Nisan.
Şu 23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
23 Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça övün. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.